Herkese selamlar, merhabalar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. 2024 KPSS için kanalımızda nasıl bir yol haritası izleyeceğiz? Gelin ders ders beraber inceleyelim. İlk dersimiz hocam olmazsa olmaz matematikle başlayacağız. Matematikteki sizlere hedefimiz inşallah hocam 30'da 30, kesinlikle öyle. Ama şunu söyleyelim, biz burada temelden başlayacağız ve inşallah temelden zirveye doğru ulaşacağız. Bu basamakları teker teker çıkacağız ve inşallah her geçen gün yükseleceğiz ve sıfırdan 30 nete olan bu yolculuğumuz inşallah başarılı bir noktaya gelecektir. Videolarımız sizleri çok sıkmayacak şekilde ama çok da konuyu bölmeden arkadaşlar parçalama metoduyla parçalaya parçalaya konuları gideceğiz. Yani şundan bahsediyorum. Mesela bir temel kavramlar videosu gördüğünüz zaman işte 1,5-2 saatlik temel kavramlar videosu olabiliyor. Hatta daha uzun süre. Biz bunları <clears throat> konusuna göre temel kavramları da kendi içerisine parçalayacağız ve yani çok uzun videolar olmama kaydıyla 10-15 dakikalık videolar olabilir. Soru çözümleri çektiğimiz zaman da onlar biraz daha bir tık daha uzun olabilir hocam. Soru çözümleri olacak. Kısa ve net konu anlatımları yapacağız hocam. Çok uzatmadan, sizlerin kafasını karıştırmadan <clears throat> tam bir KPSS tadında hocam. Çıkmış sorulardan örnekler de vererek tabi biraz telif hakkı olmasın diye yani rakamlarını vesaire biraz sorunun mantık aynı, biraz şeklini değiştirebiliriz. Bu tarzda bir matematik anlatımlarımız inşallah olacaktır. Yakında da zaten bununla ilgili bir kampın detaylarını da bir videoda gösterebiliriz. Şu anda şeyini yapmadım. Sadece ön bilgi bunlar. Tarih için hocam. Tarih de çok çok önemli. Kısa ve net anlatımlar hocam. Kısa ve net. Biz burada hani bu bizim tarih videolarımızı izlerseniz kesinlikle hani full çekersiniz diyemem. Ama bizim burada amacımız şu. Özetler nitelikte özet şeklinde olacak. Çok sıkılmadan hocam. Bol örneklerle, bol bol örnek. Onları anlayacaksınız ilerleyen videolar gelmeye başladıkça bol bol örnekler. Mesela beylikler dönemiyle ilgili mesela öyle bir eşleştirmeler yapacağız ki yani buralardan çıkmış sorulara baktığınız zaman aslında buralardan nasıl sorular geldiğini göreceksiniz. Bizim amacımız şu hocam, tamamıyla KPSS formatı. Ha, burada tabii eksik noktalar olacaktır. Hani ben size işte kesinlikle %100 başarı sağlar diyemem bu kamp için ama biz burada %70'i yaklaşabileceğimize ben inanıyorum. %70, %80 başarı sağlayabiliriz. Zaten videomuz çok çok uzun olmayacağı için aslında bu videoları sizler mesela herhangi bir hocadan dinledikten sonra bir konu anlatımı edasında, bir tekrar edasında çözebilirsiniz. Mesela İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili Mesela baktığın zaman videoları birleştirdikten sonra en az 2-3 saatte anlatılabilen bir konu. Biz <clears throat> kısa ve net özetlerle ve bol bol örneklerle maksimum 1 saatte filan halletmiş olacağız. Hem de bol bol örnek çözeceğiz. <clears throat> Özür dilerim. Bu şekilde mantığı anlamanız adına söyleyelim. Tarihte çok çok önemli bir ders ve coğrafya hocam. Evet. Coğrafyada da yine mantık aynı. Ne? Kısa ve net anlatımlar olacak. Kısa ve net. Bol bol örnekler. Bol bol örnek yapacağız inşallah. Alıştırmalarla bol bol. Doğru yanlışlar tarih içinde geçerli hocam. Doğru yanlış soruları. Tabii konusuna göre boşluk doldurmalar. Her şey olacak hocam inşallah. Buradaki amacımız da inşallah hocam %71 başarı sağlamak. Yani 18 coğrafya sorusu varsa 18 18 inşallah hedefimiz. Ama minimum bizim en az şuradan 10 net ve üzerine inşallah sizleri taşıyacağız. Ki coğrafyadan mesela %70'i ne yapar hocam 18 sorunun %70'i 20 olsa 14 yapar. Yaklaşık olarak hocam 12 ile 14 net inşallah %100 bir şekilde bizim beklentimize göre gelirse sınavda bu netleri çıkartabilirse 18'de 18 tabii ki de garanti edilmesi zor bir net çünkü farklılıklar olabiliyor. Eleyici sorular var. Hani bu kısa ve net bol bol örneklerle bu eleyici soruları yakalayamayabiliriz. Ama sizler bu 3 dersten %70 başarı sağlarsanız hocam 18 buradan soru geliyor. 27 tarihten 45, 30 da matematikten geliyor. Bu 75 soruda bizler %70 sağlarsak aşağı yukarı 50-52 net civarında bir netimiz olmuş olur. Buna Türkçe ve Türkçe vatandaşlık güncel bilgileri ekleyerek bu neti ne yapabilirsiniz hocam? 80 netlere, belki de 85 netlere çıkartabilirsiniz. Ha, bu %75'in üstüne koyabilir misiniz? Bunlar tamamıyla sizin elinizde hocam. Yapabilirsiniz inşallah. Evet. 2024 KPSS sürecimiz inşallah şimdiden başlamış oldu. Hayırlısı olsun diyelim bu süreçte. Bunlarla ilgili hocam işte matematikle ilgili gün gün ne yapacağımızla ilgili bir plan yapmaya çalışacağım. Olmazsa zaten direkt videoları çekmeye başlayıp yükleyeceğiz diyelim. Matematik için, tarih için, coğrafya için. Tamam mı? Arkadaşlar umarım faydalı bir video olmuştur diyelim. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah hedefimiz hocam 85 ve üzeri. 90 ve üzeri. İnşallah birinci hedefimiz. Ama biz burada biraz daha realist bakarsak 85 ve üzeri de gayet iyi olur diye düşünüyorum hocam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.